Şimdi böyle bir şey deneyeceğiz. Bu çok ses çıkarıyormuş iddia ediyorlar. Bakalım gerçek mi? Dur ben yapamadım o yüzden. Dur. Lan o neydi? Kulaklarım sağır oldu. Dur bir tane daha yapacağım bundan. Lan o neydi? Şimdi sağır oluyordum.
Tamam mı?
Yok yok tamam değil. Arkadaşlar bu bildiğin bomba yani. Bu bildiğin bomba. Ses bombası. Lan. Lan öyle. <laughs> Ver kamerayı. Ya da sen çek lan. Lan. Gel yanıma. Gel bunu. Gel gel. Bunu havaya fırlatalım ne oluyor? Bunu havaya fırlatalım ne oluyor? Görelim. Ne oluyor? Ee, ben şunu ayarlamayı unutmuşum. O yüzden çalışmıyor. Neyse arkadaşlar. Videomu beğenin. Lan lan dur kapatma. Neyse arkadaşlar videoyu beğenin. Kanala abone olup bildirimleri de açın. Görüşürüz.